Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir sahur için tarif hazırladım. İster sahura ister kahvaltıya yapın. Buyurun yapımına başlayalım. Karıştırma kabına 2 tane yumurta, orta boy yumurta aldım. Bir fiske tuz ilave ediyorum. Peynirlerin tuzuna göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Ben bir çay kaşığından biraz eksik ekledim. 300 milim bardak ölçüsüyle süt ilave ediyorum. Ve iyice çırptıktan sonra unu ekliyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekledim ve çırpıyorum. Çırpıcıyı içerisinden çıkartacağım ve spatula ile iyice karıştıracağım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben bir su bardağı artı da 2 yemek kaşığı un ekledim toplamda. Sizler de lütfen kontrollü ekleyin. Çok katı kıvamda olursa tavayı yaymakta zorluk çekersiniz. Lütfen buna dikkat edelim. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra diğer malzemelerini ekliyorum. O kadar güzel bir lezzeti var ki anlatamam sizlere. Gerçekten çok beğeneceğiniz bir tarif. Şöyle lor peyniri ekledim. Bir çay bardağı kadar, bir çay bardağından bir tık fazla kaşar peyniri ekledim. 2 dal taze soğan ekledim. Yeşil soğan yapraklarıyla birlikte bir fiske de karabiber ilave ediyorum. Baharat olarak sadece karabiber ekleyeceğim. Ve iyice karıştırmaya devam ediyorum. Sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi hamuru iyice hazırladım ve tavaya geçiyorum pişirmek için. Tavaya şöyle birkaç damla kadar sıvı yağ ekledim. İçerisinde yağ kullanmadık. Üzerini kızartırken iyice yağlayın. Yağlı kızartın arkadaşlar. Hamurumdan tavaya alıyorum ve iyice yaydırıyorum. Bu işlemi normal yemek kaşığın tersiyle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Benim daha sonradan aklıma geldi. Video çekerken sanki her gün yeni ilk günkü gibi heyecanla çekiyorum videolarımı. Lütfen kusuruma bakmayın.
Evet, bu şekilde bu kadar yaydırdım ve üzerini kapağı mutlaka kapatarak pişirin ki lokum gibi yumuşacık olsunlar, pamuk gibi. Şöyle kontrol edeceğim. Ara ara da kontrol etmeyi unutmayın çünkü yakarsınız. Şöyle alt tabanını yağ iyice gelmesi için birkaç defa şöyle salladım. Ve daha sonra tersine çevirerek her iki yüzeyini de kızartacağım. Umarım videolarımı beğeniyor, keyif ile de izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Bu şekilde devam ediyorum. Bütün hamurum bitinceye kadar arkadaşlar. Eğer ben böyle bütün bütün yapmak istemiyorum Filiz Hanım derseniz kaşık kaşık da dökebilirsiniz. Bir nevi kaşık dökmesine de benziyor arkadaşlar. Ama bu şekilde bana daha pratik geliyor. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle kaşığın tersiyle iyice yaydırdım ve pişiriyorum. Hem besleyici, hem doyurucu, hem de çok pratik bir tarif. Üçü bir arada, daha ne olsun değil mi? Şöyle kapağını kapatarak buharında yumuşacık piştiler. Sayfamda da birçok kahvaltılık ve sahurluk tariflerim mevcut arkadaşlar. Hepsi de birbirinden güzel ve denenen tarifler. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip alırsanız çok mutlu olurum. TikTok, Facebook, Instagram yine aynı Filiz'in Mutfağı ismiyle kullanıyorum. Evet, bu şekilde son hamurumu da yaptım. Toplamda 5 tane bu şekilde çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar güzel ki lezzetini zaten anlatamam. Bir tanesini çocuklar yediler. Şöyle göstereyim. Bakın yumuşacık, pamuk gibi. Lezzeti de çok güzel bir tarif oluyor. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Dilerseniz bu şekilde dürüm yapın. Dilerseniz keserek servis edin. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Çok aşırı kalın yapmayın bu hamuru. Bu şekilde idealdir. Yemelere doyamayacağınız, kaç tane yediğinizde de sayamayacağınız bir tarif oldu. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geliyorum.
Yumuşaklığını da görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç tereddüt etmeyin. Gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.